Kozanlı Hasan Hoca. Adana Kozan'da Cumhuriyet sonrası İslam yaşayışın temellerini atabilmek için durdurak bilmeden çalışan din gönüllüsü Hasan Avcı hocamızın bir ömür süren 1927-1984 ilim-kirşat mücadelesini anlatan biyografik eser, Din Hizmetine Adanan Bir Ömür Kozanlı Hasan Hoca ismiyle yayınlandı. Kitabı kaleme alan kızı, İstanbul'un ilk kadın müftü yardımcısı ve Din ve Hayat dergisinin eski yazı işleri müdürü ve yayın koordinatörü Kadriye Avcı Erdemli'yi bu çok değerli çalışmasından dolayı tebrik ediyorum. Kadriye Hoca hanımefendinin ifadesiyle, İmam Hatip Okulu açma, açtırma ve idame ettirme konularında İstanbul'da Mahmut Celalettin Ökten, Konya'da Hacı Veyiszade Mustafa Efendi kim ise, Kozan'da da Hasan Avcı Hoca odur. Hocamız, Kozan ve çevresinde toplumu etkileyen bir ilimdi. Bölgede medrese eğitiminden İmam Hatip okullarına geçiş sürecini hem çalışmaları ve gayretiyle hem de uygulamalarıyla bizzat inşa edip, ülkemizde dindar nesillerin yetişmesi çabalarına Çukurova'da önayak olanların başında geliyordu. Bu uğurda son nefesine kadar çalışan Hasan Hoca, hem Kozan Erkek İmam Hatip Lisesi'nin hem de Kız İmam Hatip Lisesi'nin açılmasına ve inşaatına öncülük etmiş, yeri geldiğinde de işçiliğini yapmıştır. İlim ve irfanı ile gönüllere taht kuran hocamız, Kozan'ın manevi önderlerindendir. Hocamızın örnek alınası ilim ibadet aşkı hakkında kızı Kadriye Hoca Hanım şunları anlatıyor. Her namazda ama en çok da teheccüde dakikalarca secdede kalırdı. Bu secdelerinin alnındaki izi açıkça görülürdü. Babamı namaz kılarken gördüğümde hayran hayran izlerdim. Çünkü ömrüm boyunca bu kadar güzel, bu kadar aşkla namaz kılan bir insan daha görmedim. Bu halleri bana Muhammed Allah'ın elçisidir. Onun yanında bulunanlar da kifirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rükû ederken, secde yaparken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Yüzlerinde secdelerin izinden nişanları vardır. Fetih, 48-29, ayet-i kerimesini hatırlatırdı. Babam hastalandı. Onu son zamanlarında evimizin yanındaki camiye koluna girerek götürdüler. Daha sonra gidemez oldu camiye de secdeye de. İma ile namazlarını kılmaya devam etti. Vefatında, secde izi, Rabbine bağlılığının nişanesi olarak alnındaydı. Kozan'da Şeyh Efendi ismiyle maruf, Şeyh Seyyid Muhammed Emin Efendi'nin oğlu Vaiz Abdullah, Tatlı Hoca Efendi'den ders okurlarmış. İlim yolunda her hafta kilometrelerce at üstünde yol kat ederlermiş. Dersleri eski usul Arapça sarfanahiv, tefsir, hadis, fıkıh, usuldü fıkıh ve akaid gibi temel dersler. Genelde Hanefi mezhebine mensup ilimlerin eserlerini tercih eden Hasan hocamızın, o tarihte belki de örneği olmayan bir metotla hoca hanımlar yetiştirmesi ve evini okul olarak kullanması çok önemliydi. Kızı İstanbul eski İl Müftü Yardımcısı Kadriye Avcı Erdemli Hoca Hanım'ın oldukça haklı bir teklifi var.
Kozan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, depremde hasar gördüğü için yıkılıp yeniden yapılacakmış inşallah. Yeniden yapılacak olan okulumuza babamın isminin verilmesi arzumuz, duamızdır. Devamla der ki, vefat etmiş birine yapılacak bir iltifat, ona dua etmek. Bu duaların daim olması için adının ve yaptığı çalışmaların unutulmaması olabilir. Kız İmam Hatip binasına babamın adının verilmesi, bunun bir yoludur. Zira o dönemde İmam Hatip yaptırmak ve açtırmak her babayiğidin harcı değildi. Ankara'yı su yolu yapmak demekti. Okul açma onayı alabilmek için. Müzakere, mücadele demekti. Babam için zenginlere hayır hasenatın sevabını anlatmak ve kimine İmam Hatip inşaatının demirini, kimine çimentosunu aldırtmaktı. Hasat zamanında köy köy dolaşıp buğday, pamuk toplayıp usta parası vermekti. Gerektiğinde amele gibi çalışmaktı. Sabah namazından sonra aç bir ilaç yazın Adana'nın sıcağında veya kışın ayazında saatlerce yol yürüyüp okulun betonunu, çatısını sulamaktı. Öksürüğü en son nüksettiğinde sabah soğukta İmam Hatip'e yürüdüğün için ayaz yedin. Ondan oldu bu öksürük diyen annemin sitemiydi. Bizlerin ve öğrencilerinin beklentisi, annemin ifadesiyle ömrüne mal olan Kız İHL binasına babamın isminin verilmesidir. Hasan Avcı Hoca Kozan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu hem biz çocuklarına hem de öğrencilerine göre hakkın teslimi olacaktır.